Efendimiz Allah Azze ve Celle Hazretleri ile karşılaştığı zaman işte bu selamlaşmadır şey. Ettehiyyatü duası. Nedir? Ettehiyyatü lillahi ve salavatü ve tayyibat. Burası Hazreti Peygamber Efendimizin Cenab-ı Hakk'a vermiş olduğu selamdır. Yani iki Müslüman karşılaştığı zaman ilk selam veren selamun aleyküm ve esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatühü demesi gibi ettehiyyatü lillahi ve salavatü ve tayyibat. Buraya kadar Hazreti Peygamber Efendimizin Cenab-ı Hakk'a vermiş olduğu selam. Ne demek? Ettehiyyatü yani malla yapılan, e, canla yapılan bütün güzellikler, ibadetler lillahi sadece Allah içindir. Ve tayyibat yani bütün güzellikler malla, canla, madden, manen yapılan bütün güzellikler Allah'a aittir. Yani Cenab-ı Hakk'ı ne yapıyor? Tazim ediyor. Allah'ın huzuruna vardı ya, e, yani biz de bir büyüğün huzuruna vardığımız zaman söze herhalde böyle e, külhanbeyi bir edayla e, başlamayız. Ya onu tazim ederek, onun ulviyetini, onun azametini e, idrak ederek, ona hissettirerek başlarız. Aynen öyle olduğu gibi Efendimiz de bu ettehiyyat duasının bu bölümünü okuyor. Ondan sonra Cenab-ı Hak nasıl devam ediyor? Ettehiyyatü lillahi ve salavatü ve tayyibat. Esselamu aleyke eyyühen nebiyyü ve rahmetullahi ve berekatühü. Bu bölümde Cenab-ı Hakk'ın Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme vermiş olduğu o selama karşılık mahiyetinde. Yani bizim ve aleykümselam ve rahmetullah mahiyetinde. Ne demek? Esselamu aleyke eyyühen nebiyyü ve rahmetullahi ve berekatühü. Ey Nebi, ey benim elçim, ey peygamberim, Allah'ın selamı, rahmeti ve bereketi senin üzerine olsun. Niye? Çünkü Peygamber Efendimiz Allah'ı tazim etti. Onu yüceltti, o da selam verdi. Ondan sonra bak tabir nasıl? Esselamu aleyke. Senin üzerine olsun. Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi senin üzerine olsun ey Nebi. Peygamber Efendimiz ne yapacak şimdi? Cevap verecek. Nasıl selam alacak? Esselamu aleyna ve ala ibadillahi salihin. Bu da Cenab-ı Peygamber Efendimizin Allah'ımızın vermiş olduğu selama karşılığı. Ne dedi? Selam senin üzerine olsun, rahmet senin üzerine olsun, bereket senin üzerine olsun ey Nebi dedi. Efendimiz ne dedi? Esselamu aleyna. Selam, huzur, barış, bereket, rahmet ne varsa bizim üzerimize olsun. Ve ala ibadillahi salihin ve başka salih kullarının üzerine olsun ey Allah'ım dedi. Yani benim üzerime olsun demedi. Bakın Allah'la ila mekan Miraç'ta ilk ve tek buluşması. Ondan sonra buluşma oldu mu bu şekilde Cenab-ı Peygamber Efendimiz? Yok. Bu şekilde başka buluşan oldu mu? Olmadı. Musa Aleyhisselam Tur Dağı'na gitti, kırk gün kaldı ama bu şekilde değil.
Dolayısıyla bakın Peygamber Efendimizin ilk ve tek buluşmasında bile ne yapıyor? Allah'ın selamına cevap verirken benim üzerime olsun sana teşekkür ederim demiyor. Ya bizim üzerimize olsun ve diğer salih kullarının üzerine olsun ey Allah'ım diye Peygamber Efendimiz cevabını veriyor. Ve bu konuşmaya şahitlik eden melekler de ne diyor? Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve rasulü. Yani ben şehadet ederim ki Allah'tan başka ilah yoktur. Yine ben şehadet ederim ki Muhammed Mustafa aleyhissalatu vesselam Allah'ın kulu ve elçisidir, peygamberidir diyor. Şimdi namazda oturduğumuz zaman ama birinci oturuş olsun ama sonuncu oturuş olsun, hangisi olursa olsun ne yapıyoruz? Cenab-ı Hak'la konuşuyoruz.